Merhaba, e, ismim Muhammed Caner İşbilir. A sınıf iş güvenliği uzmanıyım.
Yangın söndürme sisteminin olduğu bir otelde can kaybının bu kadar yüksek olması sizce mümkün mü?
Aldığımız bilgiler ışığında söylemek gerekirse son açıklanan belgelerde sprinkler sistemin olmadığı bildirilmiş. Eksik listesinde sprinkler sistemleri de yokmuş. Binaların yangından korunması hakkında yönetmenimize göre otuz virgül beş metreye geçen her türlü yapıda sprinkler sistemi kurulması esastır. Bina ön taraftan dokuz katlı, ön girişe göre arka tarafından kod farkı on iki katlı. Yaklaşık her katın üç metre olduğunu varsayarsak otuz altı metrelik bir e, binadan bahsediyoruz. Bu da zaten yasaya tabi demek, kanuna tabi demek. Bu durumda zaten bir usulsüzlük var demektir bu işin içinde. Veriler e, kamuyla paylaşıldıktan sonra daha net anlaşılacak. E, konuyla ilgili zaten görevlendirilmiş dört tane savcı, altı tane baş müfettiş vardı bakanlık tarafından. Tabii burada şimdi bizim için önemli olan bu sistemin nasıl işlediği. Yani bu yangın ruhsatını kim veriyor? Bu firmaya çalışabilir kim veriyor? Sıralama önemli tabii ki.
Yangın söndürme sisteminin olduğu söyleniyor otelde. Peki sistemin çalışmamasının nedenleri arasında ne olabilir?
Ee, gördüğüm evrakta yok denildi. Ama şayet varsa ve çalışmıyorsa e, bu bakımlarının yapılmamasından kaynaklı olabilir. E, sigara içilmeyen odalar e, satışa sunulmak için sprinkler sistemlerini zaman zaman pasif duruma getiriyorlar. O olabilir. Özellikle mutfak alanlarında e, açık wok tavalarda, yüksek e, şov amaçlı mutfaklarda e, yüksek ateş çıkıyor. Onlar da e, duman dedektörlerini tetiklediği için e, yine pasif duruma getiriyorlar. Acil durum e, sensörlerinde, duman sensörlerinde. Onun için varsa bundan dolayı çalışmamış olabilir.
O zaman biraz olması gereken şeyleri konuşalım istiyorum. Doğru yangın söndürme sistemi nasıl olmalı?
E, az önce bahsettiğim yönetmelik, yani binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik aslında bize temel şeyleri söylüyor. Yani otuz virgül beş metreden yüksek e, yapılarda e, yangın algılama sprinkler sistemleri, yağmurlama sistemlerinin kurulması esas. Bununla beraber e, yine yatak sayısı iki yüzün üzerine geçtiği zaman da, ki orada iki yüz elli sekiz kapasiteliydi yanlış hatırlamıyorsam, e, iki yüzü geçtiği zaman da yine alınması gereken önlemler hepsi tek tek belirtilmiş. Ayrıca odalarda e, yangına dayanıklı yapılar olması gerekiyor. Yani yangında, e, otellerde özellikle odaların en az bir saat dışarıdan gelecek olan yangınlara karşı dayanıklı olması esas. E, bu gibi maddeler var. Tabii kaçış merdivenleri, güzergahlar, odaların içini şu an kestirmek çok zor. E, ama sadece şunu söyleyebilirim. Bina çok eski bir bina. E, bin dokuz yüz yetmişlerde mi ya da seksenlerin başında yapılmış olması gerekiyor. E, Biz günceli yakalayamıyoruz maalesef. Yani yasalar değişiyor, teknolojiler değişiyor ama denetimlerimiz gelişmiyor. Bugün yurt dışında kullanılan, Türkiye'de çok sık olmayan yangın boyaları var. Ahşap yapılarda özellikle tavsiye ediliyor. Bunlar dayanıklılığı arttırmak adına. Kullanılamaz mıydı? Kullanılabilirdi. Yani Türkiye'nin o alanda, o bölgedeki en bilinen, en lüks yerlerinden biri için kullanılabilirdi ama tercih edildi mi? Görünen o ki edilmedi. Bu da bize pahalıya mal oldu.
E, peki doğru yangın merdiveni kullanımı nasıl olmalıydı?
E, merdivenin konumları da zaten yine aynı yönetmelikte belirtiliyor. Bizim için doğru merdiven kullanımından ziyade başlangıç aşaması daha değerli. Acaba burada daha önce bir tatbikat yapıldı mı? Veya bu sistemlerin çalışıp çalışılmadığı denetlendi mi? Veya var mıydı? Binayı tasarlarken daha binayı çıkmadan, siz yapıyı inşa etmeden oranın yangınına dair bir şeyler konuşabiliriz. Alınması gereken önlemlerden bahsedebiliriz. Ama bunu yapabilmemiz için önce önümüze bir projenin konulması lazım ve o projeye göre inşa edilmesi gerekiyor. Eğer restorasyon olduysa, bir denetim olduysa bu denetimin verilerini almamız gerekiyor öncelikle.
Bu felaketi yaşamamızın altındaki eksiklikler neydi?
Tek cevap var: denetim. Ülkemizin hiçbir alanında, hiçbir kurumunda yeterli denetim organizasyonu yok maalesef ki. Bu ne ekonomi alanında var, ne spor alanında var, ne ruhsat alanında var, ne iş güvenliği alanında var. E, biliyorsunuz şimdi az tehlikeli işletmelerde bir e, elliden az çalışan olan yerlerin hizmet yükümlülüğü başladı. Otellere de az tehlikeli dediler. Şimdi bu otel daha öncesine kadar belki de teknik bir danışmanlık almadı. E bunun en büyük sorunu denetim. Denetleyeceksin. Ama denetimi de bir telefonla yapmayacaksın. Yani biz bu ülkede üç yüz bir tane madenci kaybettik. Kaybetmeye de devam ediyoruz. Yani tek bir kazada ve o denetime giden müfettişin ismi daha denetime gitmeden biliniyordu. Bugün şehrimizde havai fişek patlamasında onlarca kişi vefat etti. Aynı şekilde daha yeni çıkan yangında daha büyük felaketlere sebep olabilirdi. Devam da ediyor bunlar. Bunların hepsinin tek nedeni denetim. Denetim olacak. Yani bunun sorumlusu belediyeler, itfaiyeler, bakanlık vesaire. O bizi ilgilendirmez ki. O, o halkı, o toplumu, o vatandaşı bizi ilgilendirmez. Biz sağlıklı bir şekilde yaşamak istiyoruz. Ben çalıştığım ortamda sağlıklı bir şekilde çalışmak istiyorum. Sokağa çıktığımda sağlıklı bir şekilde, güvenli şekilde yürümek istiyorum. Kafama bir beton düşecek mi? Bir eski bir binanın bir parçası düşecek mi diye düşünmek istemiyorum. Bunlarla yaşamak istemiyorum. Çocuğumu parka götürürken başına bir şey getirecek mi diye düşünmek istemiyorum. Parkın da denetlenmesi lazım, marketin de denetlenmesi lazım, iş yerinin de denetlenmesi lazım. Herkesin denetlenmesi lazım. Ama bu denetimin doğru dürüst, liyakatli insanlar tarafından